Beli bağlı bir buçuk kilo kabak, bir tutam maydanoz sapı. İç harcı için yarım kilo dana kıyma, iki adet kuru soğan, bir tutam maydanoz, pul biber, nane, tuz. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı sıvı yağ. Soğan doğrayacağız.
Evet.
Şöyle ön hazırlığımızı yaptık. Hiç böyle kayıtta uğraşmayalım dedik. Kabuk, e,
Kabaklarımızın içini çıkarttık. Hafif içine tuz sürdük.
evet.
Çünkü daha lezzetli olsun. Kabak biraz böyle tatlımsı olduğu için nefis bir lezzete kavuşsun diye.
Aynen.
Nursel'cim bu beli bağlı nefis bir yemek. Bütün hanımlara öneririm yapmalarını.
Hı hı.
Ee, çok lezzetli. Yanına pilav harika olur.
Burada kıymamız var. Dana kıymamız. İki tane soğanın var. Çok güzel bir iç harç yapılıp e, iç içe geçirerek yapacaksın.
Evet. Geçireceğiz.
Hadi gelin günün videosu senin güzel çocuğun olsun.
Peki.
Dev solucan, dev solucan, seni götüreyim parka. Dev solucan, dev solucan, seni götüreyim sahile, balıklar yesin.
İç harcımız iyice kavrulsun. Nursel'in nokta evi ya da Ergin Nursel, e, güzel yorumlarınızı bekliyorum Sercancığıma. Ka- e, harcımız olduktan sonra dolduracağız. Bellerini de bağlayacağız adı üstünde. Ondan sonra fırında pişireceğiz.
Ocakta pişireceğiz.
Ocakta pişireceksin.
Ocakta.
Tamam.
Nursel'cim, e, maydanozların dallarını e, biraz bir taşın sıcak suya batırıp çıkartacağız.
Ayırdın.
Beli bağlıları bağlamak için. Çünkü sert olduğu için çıtır çıtır kırılıyor bunlar.
Aynen. Kafamdakini şöyle bir süzüle süzüle takıyorum. Ee, bunu bütün ekip arkadaşlarıma göndermiş. Hüsniye Demirci biliyorsunuz bize gelip böyle hobi köşemize çok güzel şeyler gösteriyor. Yastıklar falan gösteriyor. Ee, şöyle güzel bir taç göndermiş bize.
Sana da çok yakıştı.
Taçlar göndermiş daha doğrusu. Evet, çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu. Çok güzel yakıştı sana.
Evet, şöyle çok da yeşili ölmesin.
Çok güzel oldu. Biraz baharatlandıralım mı?
Tabii. Şimdi sen burada doldururken ben senin salçanı halledeyim.
Tamam.
Ee, küçük kaşık vereyim sana.
Şöyle bir.
Elini yakma lütfen.
Rahşan diyor ki günün fotosu kaldı Nurselciğim diyor. Yine izleyicilerimizden çok güzel fotoğraflar gelmiş diyor. Hadi bakalım neler gelmiş. Evet, şöyle salçalarımızı kavuruyorum. Fotoğrafları gördünüz. Hepsini öpücüklerimi gönderiyorum. Bütün fotoğraftakilere. Azıcık buna su koyayım mı? Böyle biraz ezilsin salça.
Evet. Evet. Nursel'cim böyle belini bağlıyoruz. Ve bu lütfen.
Ben sana yardım mı edeyim şöyle? İstiyorsan bak şöyle yapalım. Ben bu tarafa geçeyim.
Hı hı.
Şunu şöyle alayım. Tenceremizi de yanımıza alalım o zaman.
Tamam. Hı hı.
Direkt dizelim.
Okey. Ben o zaman bu tarafta durup doldurmaya devam edeyim.
Tamam. Ben de sana bağlamada yardımcı olayım. Küçük olan ağzı büyüğünküne geçirdikten sonra, yani bunu bağlamasanız da gayet güzel duruyor ama bu onun süsü, adı üstünde.
Geçirerek, evet. Hatta belki maydanozları da içinde, üstünde olsa biraz, yaprakları yani, çok daha sevimli durabiliyor.
Evet, olabilir bence de.
Dama bulgur sererler, kılçığını elerler. Yar aşkından öleni apar topar gömerler. Benim küçük yarim. Tini mini yarim, mini mini yarim, eğmeli yarim, ufak tefek yarim. Tini mini yarim, mini mini yarim, eğmeli yarim, benim küçük yarim.
Son bir tane.
Nursel'cim, daha beli bağlı yapalım.
Sıkıştırmayalım onu, değil mi?
Evet. Böyle çok güzel oldu. Sen çok güzel dizdin. Şimdi üzerine biraz kaynar su verip ocağa oturtturacağız.
Tamam, biraz dökmüştük. Acıcık daha dökelim. Çok da değil mi, sulu bir yemek değil çünkü.
Değil, evet.
Şöyle toplamda böyle bir bardak belki. Haydi fırına gitsin.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Şuraya sıkış. Ya ne yapayım? Şunu şöyle sıkıştır. Fırına, ısrarla fırın diyorum. <laughs> Israrla fırına koymaya çalışıyorum. O daha galiba yok, o delikmiş.
Ne dersin?
Şuncağız şöyle kaldı ya. Bir üzüldüm buna.
Evet.
Birisi yer bunu.
Evet.
Onu da getir sıkıştır şuraya. Pişer herhalde çünkü içi pişmiş, dışı pişmiş.
Tabii ki zaten pişmiş, evet. Şöyle bir taşım kaynayıp birbirine geçişecek, o kadar.
Hmm. Tamam. Onların ağzı böyle kalsın.
Çok güzel oldu. Hı, sağ olun. Hı.
Ziyan etmemiş olalım. Hiç ellerini yıkama, öyle istiyorum.
Gerçekten mi?
Ellerini. Kaynadıktan sonra altını kısarız. En sevdiğim ve